Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir sezonla birlikte karşınızdayım. Öncelikle sezona baktığımız zaman geçen videolarda söylediğim gibi büyük bir ilerleme kaydedildi. Şöyle baktığımız zaman ilk başta şuradaki Tunuf, HMV'de, Lori ve Pyro klanları 22,5 milyon katılımcı, 7 milyonluk da ölü yapmış. Yani şuradaki Tunuf klanı sağlam bir şekilde hem üst tarafı hem alt tarafı dövüyor. Baksana şurayı da dövüyor. Yani Tunuf ve Pyro klanları güzel iş yapıyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere zaten göstereceğim. STN'ye toplandı geldi. STN'nin toplanma sebebi ne? Tabii ki biz buradan içeriye girdik arkadaşlar. Biz buradan içeri girince tabii ki Panda, Akset klanları geri dönmek zorunda kalıyor. Ve STN de burada kalan oyuncularıyla işte geride kalanları falan pataklayarak eski gücünü toplamaya devam ediyor. Zaten bundan önceki videolarda gördüyseniz, hatırlıyorsanız STN'yi bitirmeye çalışıyorlardı sol taraftan daha doğrusu ve biz de ona yardıma gitmiştik ama oradaki geçidi geçmemizle birlikte, anlatacağım orayı da, oradaki geçidi geçmemizle birlikte artık işler tamamen tersine dönmeye başladı. Ama dediğim gibi henüz hiçbir şey bitmiş değil. Yüzüğe büyük avantaj sahibiyiz ama diğer klanları da unutmamak gerekiyor. Özellikle şuradaki Anamele klanı baktığınız zaman Rome klanını resmen bitirdiler ve onların başkentini bile aldılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk başta burada 37.6 milyon katılımcı, 13 milyonluk bir ölü var. Görebilirsin, bu çok yüksek bir oran. Ve arkadaşlar buradaki geçite baktığın zaman kazanan tarafın biz olduğunu anlayabiliyorsunuz. Tabii ki orada öldürme oranlarında üstte gözükebilirler. Ama burada geçiti almak ve gördüğünüz üzere 45 level 100 tane ordu var. Yani bunları almak çok çok zordu arkadaşlar, bu tarafı geçebilmek ve 900 binlikte sağlamlığı var. Yani oyunun 15 günü falan burada geçmiş olabilir arkadaşlar. Ve bunun sonunda eğer burayı da geçtikten sonra zaten geri almaları imkansız gibi bir şey. Özellikle Bear gibi bir klanın orada oturmasıyla orayı kolay kolay kimse alamaz. Bunu da herkes biliyor. Ve sonuca baktığımız zaman arkadaşlar da burayı geçtiğimizde 37,5 milyon katılımcılık bir sonuca ulaştık. Ve arkadaşlar burada da görebilirsiniz, STN'yi tamamen bitirmişlerdi. Yani STN'ye ait olan bölgeleri almışlardı. Ve biz de buradan desteğe gittik bir olarak. Sadece o cephede değiliz. Bir olarak desteğe gittik ve STN'ye yardım etmek istedik. Çünkü onlar bizim için sezonun başında resmen Panda ve Akset'e posta koydular ve bunu ben başlık olarak atmıştım. Hatırlayanlar var. Yani şöyle gün içinde oradaki skoru görebilirsiniz. 34.7 milyon katılımcı, 12.2 milyonluk ölü var. Bu bence yüksek bir oran. Aynı şekilde buraya baktığımız zaman da artık bizim oradaki şöyle görebilirsiniz. Burayı almamızla birlikte Buradaki asıl zor olan geçit almamızla birlikte STN ile birlikte itme savaşı yaptık. Yani Akset ve Panda ittirmek için sol taraftan bir saldırı yaptık ve gördüğünüz üzere 12.3 milyonluk katılımcı, 4.3 milyon ölü var ve burayı da kırmış olmalıyız ki STN'ye buradan toplayarak geliyor. Ve arkadaşlar artık bizim de ilerlememiz devam ediyor. Gördüğünüz üzere bayraklar çok güzel gözüküyor. Yani ay bayraklarının bu kadar net gözükmesi çok çok hoş. Ve gördüğünüz üzere de biz de sağ taraftan hani o 45 level 100 tane ordunun 9000 kuşatma hasarının olduğu geçidi geçtikten sonra arka tarafa doğru ilerliyoruz. Ve burada da büyük savaş dönüyor. Ve az önce gösterdiğim yer burası ve buradaki tünelde büyük savaş dönüyor ama buradaki tünel çok böyle bunun arkasındaki tünel kadar sorun çıkartmıyor. Çünkü baktığınız zaman zaten 20 level 2 tane ordu, yani hiçbir şey edemez. Bir tarafın baskın olmasıyla tamamen düşebilecek bir geçit. Ve ondan sonra bakın böyle ilerliyoruz ama yani şuraya kadar gelmiştik. Adamlar savaşıyor, bırakmıyorlar ve bu daha zevklendiriyor oyunu. Söylemem gerekirse şuraya direkt saldıralım. Uzaktan geliyoruz zaten. Gördüğünüz üzere burada savaşmaya devam ediyoruz ve sonuçlar bu şekilde. 20 gündür bu bölgedeyiz. Şöyle baktığımız zaman da 2 gün içinde de bu kadarlık bir katılımcı olmuş bulunmakta. Yani beni sezonun başından belli şaşırtan, bakın 2 gün içinde 22,5 milyon katılımcı, 7 milyonluk ölü yapan Tunuf klanları. Tabii ki oradaki klanların barışmaları hiç işimize gelmez. Direkt bize dönebilirler bu noktada. Bu da tabii ki sıkıntı çıkartır. Ve şuradaki ordu kalabalıklığını da görebilirsiniz. Yani bunlar yeni yeni kuruluyor ve yeni yeni geldiler. Bir onlar bir biz ittiriyoruz ama geçite doğru geliyorlar. Bunun tabii ki engellenmesi gerekiyor. Şimdi bazı raporlar gösterelim size. Şuradan kardeşliğe girelim. Yani sezon ilerliyor. Sezon ilerledikçe daha çok oyundan hani vakit geçiriyorsunuz ister istemez. Çünkü adamlar bırakmıyor gördüğünüz kalabalıklığı. Şöyle baktığım zaman karşı tarafında Kraven the Simba Hunter diye bir oyuncu var. Sauron'u, Skullhelm'i çok güçlü. Baktığınız zaman Akgandalf'ı da güçlü. Bizim tarafta da şöyle oyuncu. Yani çok üst düzey değil ama Demirayak güzel. Yani aslında ortalama bir oyuncu. Demir Ayak sayesinde de güzel bir hasar oranına ulaşmış. Karşı tarafa güzel bir hasar vermiş ama karşı tarafın banlı olması zaten itemlerinden anlaşılıyor. Alınan hasarı görebilirsiniz. Yakın zamanda Saruman videosu yapacağım. Buna ön gösterim olarak bir rapor göstereceğim. Baktığımızda arkadaşınız Sauron'u bu şekilde ama Saruman'a baktığın zaman normal. Hani çok da daha iyi Sarumanlar gördük itemlerinden anlaşıldığı üzere. Ama bunun da saygısı yüksek. Akgandalf bu şekilde ve Demirayak bu şekilde. Ve baktığın zaman bu Demirayak'la neredeyse aynı hasar vuran bir Saruman var bu şekliyle. Bunun da videosu gelecek zaten, yakında göreceksiniz. Karşı rakibine baktığın zaman da Hero.
Yani komutanları iyi ama şurada Ak Gandalf, şurada Kral Aragorn'u çıkartacağım baba. Ya Sauron olur, yine bileyim Gil-galad olur. Böyle şeyleri kullanmazsan sıkıntı olur. Ve sonuçta zaten ortada. Şöyle bir kafa kafa bir rapor buldum. Rakibine baktığın zaman böyle. Ya farkındaysanız artık raporları gösterdiğimde karşı taraf full balina. Yani bizde de aynı şekilde. Karşı taraf full balina. Öyle bir sezona girdik ki sıkıntılar içerisindeyiz yani. Ama bu tarafta bizim adam almış ve iki tane de mor itemi var gördüğünüz üzere. Tabii ki birim farkı mı diyeceğim yani. Ama sonuç olarak kazanmış. Uzun zamandır raporlara bakıyorum. Azog kullanan yok ya. Kimse Azog kullanmıyor, şaka gibi. Yani niye kullanmıyorsunuz oğlum Azog'u? Azog yani kötü bir özellikleri yok. İyi gözüküyor. Belki ordu komutanı olarak işe yaramıyordur ama yani Azog'un olması gereken şey hasar komutanıydı baba. Vuracaktı ya. Ordu komutanı olması çok saçma oldu. Ve sanırım güçsüz. Yani çünkü o kadar balina var bu sezonda. En az bu sezonda kullanan olması gerekiyor değil mi? Hani diğer sezonlar neyse de. Rapora devam ettiğimiz zaman böyle bir Sauron. Böyle bir gölge. Böyle bir demir ayak. Çok güzel. Böyle de bir Ak Gandalf. Aynı şekilde böyle Ak Gandalf. Demir ayak da bu şekilde itemler dönüştürülmemiş. Bu oyunun hilesi gibi bir şey. Bunu zaten her rapor videosunda söylüyorum. Elrond bu şekilde T4 koyulmuş. Elf T4. Sonuçlara baktığımız zaman da kahraman hasarıyla birlikte, yani karşı tarafta gölge olmasıyla birlikte farkı kapatıyor arkadaş. Yani Elrond yerine bunda bir hasar komutanı, vurucu komutanı olsaydı çok daha sonuç farklı olabilirdi. Evet arkadaşlar, bir de ben rapor göstereyim. Baktığın zaman ordumuz bu şekilde. Karşı tarafa baktığımız zaman artık yani üst düzey Mr. Smile zaten duyanlar duymuştur. Saruman'ına bak. Bu şekilde de bir burn'ü var. Saruman'da bu şekilde yüz kavurması bile iyi. Şanssızlığına denk gelmiştir. Şöyle baktığın zaman Saruman ve gölge bu şekilde ve kralı gösteriyor. Bak. Baba King ya. 200K vurmuş bak. 203K hatta. 203K löp diye yapıştırmış böyle. Şu baltasını almış böyle lam. Ak Gandalf'ına da Saruman'ına da. Dur, ne oldu lan? Filmin etkisine kapıldım birden. <laughs> Neyse, sonuçlara baktığımız zaman da 100K'lık bir hasar farkıyla bu raporu kapatmışız. Evet dostlarım, savaş cephesinden videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.